Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kesirler konusunu işleyeceğiz. Kısaca kesir ne demek ve çeşitlerinden bahsedip diğer videolarda işlemlere geçeceğiz çocuklar. Şimdi öncelikle kesir ne demek? Bir bütünün eş parçalarından bir ya da birkaçını gösteren ifadeleri biz ne diyorduk? Kesir diyorduk. Bunu 5. sınıfta da zaten görmüştük değil mi? Ama yine de kısaca bir kesirler konusunun başında ne olduğunu hatırlatmakta fayda var. Bunları siz de not alabilirsiniz. Videolar için bir defter tutabilirsiniz. Ya da matematik defterinize yazabilirsiniz. Bir bütünün eş parçalarından bir ya da birkaçını gösteren ifadelere ne diyormuşuz? Kesir diyormuşuz. Şimdi sizinle hep beraber bir kesir gösterelim çocuklar. Bakalım, bir şekil çizelim. Bak, bir bütünü eş parçalara böldük. Eş parçalardan iki tanesini aldık. Şimdi biz bunu kesirle göstereceğiz. Nasıl göstereceğiz? Hemen buna bakalım. Kaç parçaya ayrılmış? 3 parça. Onu yazıyoruz. Bir çizgi çekiyoruz. Kaç tanesini yemişim? 2 tanesi. Bunu da üste yazıyoruz. Üstteki sayıya biz ne diyorduk? Pay. Alttakine payda diyorduk. Ortadaki çizgimiz de bizim neyimizdi? Kesir çizgimiz. 2 bölü 3 diye veya çocuklar 3'te 2 diye okunur. Şimdi burada geliyoruz kesir çeşitlerine. Kesir çeşitimiz neydi? 3 taneydi. Basit, basit kesirler, bileşik kesirler, bir de tam sayılı kesirler. Çocuklar birim kesir de var. O zaten basit kesire giriyor. Neydi birim kesir? Payı 1 olan kesirlere deniyordu. Şimdi basit kesire bakalım. Payı paydasından küçük olan kesirler. Payı paydasından küçük olan kesirlerdir. Peki bileşik kesir neydi? Bileşik kesir ise payı paydasına eşit veya payı paydasından büyük olan kesirler. Yine sayfama bakarsanız, Instagram sayfama çocuklar, orada bunların detaylı notlarını da bulabilirsiniz. Şimdi tam sayılı kesirlere bakalım. Tam sayılı kesirler bir doğal sayı ile bir basit kesirden oluşan kesirlerdir. Şimdi bunlara örnek verince daha iyi anlayacaksınız. Şimdi basit kesirlere örnek verelim bakalım. Ne demiş? Payı paydasından küçük, pay üstü 3 bölü 4, 5 bölü 10 gibi, mesela 8 bölü 9 gibi, 1 bölü 6 gibi.
Bileşik kesirlere örnek verelim burada. Bileşik kesir 9 bölü 7, 10 bölü 10, hani eşit de olabilir demiştik ya, 5 bölü 2 gibi kesirler olabilir. Nedir? Payı paydasına eşit ya da payı paydan büyük olan. Şimdi geldik tam sayılı kesirlere. 1 tam 3 bölü 4, 2 tam 5 bölü 16 gibi kesirler olabilir. Buraya bıraktığım Instagram sayfasından takip edebilirsiniz beni çocuklar. Bu ve bunun gibi videolar için de beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başarılar.